Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Yani aslında çok farklı değil ama en azından böyle miras sonucu böyle küçük bir ara verip böyle daha farklı bir şeyler <laughs> yapmak istedim Sims'te. Şimdi Ugly to Beauty Challenge, yani çirkinden güzele challenge'ımızı yapacağız. Şimdi burada değişik yaratıklar var. Önceden uyarayım, bunu yatmadan önce seyretmeyin. <laughs> Çünkü gerçekten böyle kabusunuza girebilecek garip yaratıklar var burada. Özellikle de şu mesela, yani bu nedir yani? Bunu yapmak için kaç saat harcamışlar çok merak ediyorum. Şimdi 6 tane sim var burada. Bunları güzelleştirmeye çalışacağız ama çok bir değişiklik yapamayız. Yani mesela bir göz şeklini değiştiremeyiz. Şöyle demeye çalışıyorum yani. Buradan alıp da farklı bir göz şekli yapamayız. Bunun üzerinde sadece oynayacağız. Öyle. O şekilde halletmeye çalışacağız. Şimdi ben genel olarak şöyle bir vücuda ve fiziğe baktığım zaman gerçekten yani bir şey demek istemiyorum. <laughs> Şimdi ilk öncelikle bu bir burun mu? Biri bana bunun ömrünü <laughs> anlatsın. Gerçekten bu nedir ya? Allah'ım ya Rabbim. Resmen burada şey olmuş. Şu Küçük Prens'te bir tane şapka resmi var ya. Onun yarısını kesip buraya koymuşlar resmen. Şimdi bu nedir ablacığım? Bir söyle bakalım. <laughs> İzmir Ankara otoyolu oldu burası. <laughs> Bu ne ya? Bir dakika, şimdi bu çok şey oldu, düz oldu, böyle iyice şey oldu, preslendi şu anda ama bu kadar da değil. Bir dakika. Çok zor. Çok zor. Şu burnu çok şey önde. Şu işte ön tarafı çok önde. Yani şöyle biraz daha aynen yapsak daha iyi. Burun delikleri çok büyük. Ve önden görünüşü de gerçekten çok kötü burnun. Şöyle yapsak bence güzel oldu. Yani güzel oldu derken <laughs> eskiye göre en azından birazcık daha insana benzedi. Evet, yani burnu fena değil gibi. Daha yapılacak bir şey var mı mesela? Şuradan falan. Şöyle mesela olsa aynen. Burnu bak, bir burnu bir yüzünü açtı sanki bunun, böyle bir iyi oldu. Tamam. Şimdi bu dudaklar. Bu gerçekten bir şey çok üzülmüş. <laughs> Ama ne acaba? Şimdi bir dakika, şu kulakları hemen bir halledebiliriz. Bir defa. Aynen. Bir indirdik. Şimdi bu yüzün bir genişliği var. Yani şu gözler beni benden alıyor şu anda. Resmen şey olmuş böyle. Bir çubukla aşağı çekilmiş gibi duruyor. Evet. Yamulan gözlerimizi düzeltmeye çalışırken Şimdi daha fazla ilerleyemiyor. Yani şu göz şu anda kabul etmiyor bunu gerçekten. <laughs> Heh, yaptım, yaptım sonunda. Dur seni düzelteceğim. Bu sefer de çok mu öne eğdik acaba? Hı. Biraz boyutunu da küçültebiliriz. Bak boyutunu nasıl küçültüyoruz biz bunu? Ay nasıl küçültülüyordu ya? Bak unutmuşum. Şöyle. Hı. Bu da büyük mü oldu sanki? Dur dur. Oy. Hayır. Şöyle. Niye olmadı? Bir dakika. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Tamam. Bir dakika, bu gözler. Gözleri biraz küçültelim ya. Çok büyük oldular. Ah, ayarlayamadığım şeyler var. Bu göz kapağımız çok mu açık acaba? Şöyle biraz kapatalım ve gözleri çok büyük oldu şu anda. Bir de şu kaşları biraz indirmemiz <laughs> gerekiyor. Ama çok sinirli olacak. Bayağı sinirli <laughs> olacak. Heh, dur. Evet. Çok üzgün oldu şimdi de. Bir dakika. Yapacağız seni ya. Merak etme. Halledeceğim şimdi. Bayağı üzgün oldu. <laughs> Çenesi yok bu arada bunun. Bir dakika. Dudak her şekilde düzeltilir. Ama o beni aldıralım. Ben sevmem genelde yüzde. Hı. Şimdi. Dudağımızı ilk öncelikle büyütmeliyiz. O alt dudak falan azıcık gül ya. Heh. Tamam. Dur bekle şimdi. Şuradan. Şu gözleri çok büyük. Allah'ım. Bunları küçültmemiz lazım acilen. Heh. Heh. Oldu. Şimdi şu dudağı... Ay dur dur. Eski hali bile daha iyiydi. Heh. Şu an dudağı en fazla bu kadar büyüyor ama bence yine de iyi. Şimdi biraz çenesi falan yanaklarını da halledersek bence gayet güzel olacak. Yani gayet güzel <laughs> diyeyim. Bakın bunlar gayet güzel dediklerim falan. Hepsi eski hallerine <laughs> göre yani. Şimdi bu da iyi gibi böyle. Oldu bence ya. Oy. <laughs> Yandan görünüşüne hiç dikkat etmemişiz. Bir dakika. Çenesi çok sivri. Bir de bu dudak nedir? <laughs> Dudak kendi cumhuriyetini kurmuş orada. Şimdi bir dakika. Lütfen sakin olun. Ben size öne alacağım zaten beyefendi. Şimdi.
Ay. Bir söyleyeyim, bu çok zor ama ben bu çeneyi nasıl yapacağım? Çok sivri duruyor ya. Biraz yumuşatmak gerekiyor orayı. Şöyle bir zımpara olsa da <laughs> yontsak gibi duruyor. <clears throat> Neyse ya, yine oldu gibi. Tamam. Şimdi bunun kaşları biraz fazla kalın bence. Öyle mi sizce de? Bir dakika. Çok hafif daha şöyle bir... Bence şu kaşları hafiften inceltebiliriz. Bunun ince hali sadece. Hafiften dedim ama biraz fazla oldu galiba. Neyse tamam, böyle iyi. Şimdi saç model olarak size ne yakışır? Ay çok basık oldu. Bunu bence bu oldu. Bir dakika, kafası vücuduna göre acayip büyükmüş. Onu fark ettim. Bunu küçültemiyor muyuz? <laughs> Boynu çok kalın. Ben sığarım oraya ya. Ne yapmışlar? Bir dakika. <laughs> Bunun her şey biraz fazla büyük. <clears throat> Bunun tam bir şey tipi oldu ya. Bir isme çok uydu ama tam şu anda şey yapamadım, hatırlayamadım. Boğazı oldu bence şöyle. En hani daraltabileceğimiz en iyi hali bu şu anda. Şimdi bu fiziği de düzeltmemiz gerekiyor. İlk önce şu üstünü başını bir çıkartmamız gerekiyor. Çünkü berbat halde. Sonra buna daha güzel kıyafetler giydireceğiz. <laughs> Zaten çorabı çok güzeldi. Şimdi bu göbek bir erisin. Sonra bunları biraz yukarıya. Bunu biraz içeriye çekebiliriz belki. Çok kemikleri görünüyor ama bir yandan da şişko gibi böyle bir acayipliği var. Anlamadım. Fiziği bayağı kötü bu kadının ya. Nasıl düzelteceğiz biz bunu? Biraz kilo aldırmamız lazım. Şunları zaten sıfıra indirmiş. Vücut şeklinde nasıl yapmışsa toparlanamıyor resmen şu anda. Aa, bacaklarını biraz kalınlaştıralım. Kolları fena değil gibi. Ya bak bunların hepsini yapmış ama şu dövme, ya bunların hiçbirini düşünmemiş <laughs> daha doğrusu, öyle söyleyeyim ki dövme yaptırmış. Her neyse. Ayakları da biraz fazla küçük. 40 numara yapıyoruz hemen. Ya da 50 oldu bu artık, 40'tan çıkıp. Şöyle iyi gibi. Göbek ya bu <clears throat> bel bölgesinde bir sıkıntı var ama çözemedim.
Şey çok çıkık ya. Göğüs kafesinin kemikleri çok belli oluyor. Neyse, olduğu kadar artık böyle oldu. <laughs> Şimdi buna böyle bir şey giydirsek çok şişman durdu bunda da sanki. Aa, bir dakika. Galiba sorununu buldum. Şu mudur acaba? Dur şöyle yapsak. Çok bir şey değişmedi ama neyse. Şimdi burada iş kadının kıyafetleri varmış. Ben niye bunların hiçbirini görmedim acaba ya? <laughs> Paketi alırken hiç incelemedim herhalde. Şimdi sana ne yapsak? Senin kafan hala biraz büyük. Biliyor muydun bunu? Buna böyle vücudunu biraz saklayacak bir elbise giydirmemiz gerekiyor. Şu falan. <laughs> Bülent Ersoy oldu. Şimdi <laughs> şunu giysin bence. Bu bayağı böyle kumaşlara, bütün ne varsa bütün kumaşları sarmışlar burada. Rengi çok önemli değil bana kalırsa ama yani şu anki challenge için diyorum. Ay pardon, bu değil de aşağıdaki de ne giysin? Biraz koyu renk yakışıyor galiba buna ya. Ama bu renk kalsın. Şöyle basit bir ayakkabı giydirelim. Heh, bununla da git bakalım. <laughs> Geldik ikinci karakterimize. Geldik. Evet. Şimdi bu bence aralarında evet en kötü şeylerden biri. Bu burun tam çekip koparılmalık bir şey bir defa. <laughs> Yani uzaylıdan çok bir farkı yok bana kalırsa. Şimdi nereden başlayalım? Bence ilk önce bunu düşünelim. Bunun kaşı yok. 3D kaş tekniğiyle <laughs> biraz kaş yapmamız gerekiyor bu hanımefendiye. Hanımefendi ise tabii. Göz bebeklerini biraz küçültelim canım benim. Onlar çok olmamış yani. Gözlerin niye bu kadar açık ya? Biraz korkunç duruyorsunuz. Tamam. Şimdi bunları da biraz yakınlaştırsak. Buna bir tane hemen kaş yapalım ya. Çok boş göründü. <laughs> Çok şey ya, bir gariplik var yani. Neden acaba? Size uygun kaşı bulmaya çalışıyorum ama şunu yapacağım. Tamam. Şimdi bu burun beni gerçekten öbüründen de zorlayacak gibi. Çünkü bu gerçekten <laughs> çubuk patates oldu şu anda. Yani ne oldu bu? Gerçekten bundan nefes alabiliyor musun? Akciğerine gidene kadar nefesin bitmesi <laughs> lazım. Ne oldu bu gerçekten, ben anlamadım.
Daha da gidiyor. Gerçekten gidiyor. Oyun kendini bayağı bir salmış bu durumda. Burun deliği de evet. Şimdi az sonra kafamı sokacağım ve orada neler <laughs> olduğunu göreceğim. Arkadaşlar bu buruna hiçbir şey olmuyor şu anda. Beni bu <laughs> kafasına girecek şimdi. Bayağı zorlayacak. Hatta yapamayabilirim bunu büyük ihtimal. Çünkü olmuyor şu an. Şu önü maalesef gerçekten o. Tamam. Tamam. Eskisine göre bakın yine. Eskisine göre daha iyi gibi. Çok konuştum, susadım. Bir dakika. Şunu alnına çakılmış gibi duruyor ya. Hangi insanın bu kadar büyük burnu var lütfen? Heh. <gasps> İnanmıyorum. Bunu yapabildim mi <laughs> gerçekten? Şu anda bunu yapabildiğime şok olmuş durumdayım. Kadının burnu resmen şuradan kesildi ve 3 kişiye daha burun bağışlandı şu anda. Rahatlamış olmalısınız. Yüzünüzden büyük bir ağırlık kalkmış olmalı. Burnu biraz kalkık şimdi. Ha, burnu küçücük oldu. Tamam. Güzel oldu burnu. Yani güzel olmadı da bakın size her seferinde söylüyorum eskiye göre. Burun delikleri çok açık. Çok görünüyor bize. Şöyle biraz daha dursan mesela. Bence burnu oldu. Çok minyatür mü oldu böyle de acaba bu sefer? Neyse zar zor düzelttik. Vallahi hiç şey yapmayacağım, <laughs> risk almayacağım. Şimdi bu yine şu burun altı kısmında yine bir arkadaş karşılıyor bizi. Orada yeni bir organ çıkmış şimdi. Evet. Bence zor kısımları hallettik. Yani ben en azından öyle düşünüyorum. Daha kolay kısımlar kaldı gibi. Bunları birbirlerine çok hafif yaklaştırsak. Şimdi dudak ve çene kaldı. Yüz olarak tabii. Burada bunun yüzü biraz fazla beyaz. Daha yeni fark ediyorum. Şöyle yapsak. Buradan da biraz gülümseteceğiz. Ama gülümsemiyor. Hı. Bir dakika, böyle çok geniş oldu sanki şöyle. Buradan da şekil vereceğiz. <clears throat> Hı. Tamam, dudağı da oldu. Şimdi ama şu ön tarafı çok şeydi. Hı. Çenemiz biraz yuvarlak, yani fazla yuvarlak ve fazla büyük.
Şöyle yapsak oldu bence. Vallahi oldu. Bunu da yaptık. <laughs> Şimdi şöyle yapsak biraz yüzünü. En fazla bu kadar genişliyor zaten. Genişlemek değil de biraz... Şundan bahsediyordum. Şimdi saçı falan her şey kalabilir. Şu mükemmel üstlerini yine çıkarmamız gerekiyor fiziğini ayarlamak için. Üstünden bir yük kalktı. Sanki bir göbeği küçüldü o sırada. <laughs> Şimdi evet. Hanımefendi. Hanımefendi 8'iz çocuklarıyla beraber <laughs> yarışmamıza katılmış vaziyette. Şimdi bu kilosunu en son yaptığı için göbeğini daha da küçültemeyiz bunun maalesef. Spor yapıp biraz kilo vermesi lazım. O göbek kısmı dışında düzeltilebilir gibi duruyor. Yo. Ay vallahi düzeltilemiyor hanımefendi. Üzgünüm. Bunun sesi erkek. Ne yapacağız? Bu kaldı böyle. Bir dakika şunu. Arkadaşım lütfen ya. <laughs> Bana yardımcı ol biraz. Sen bacaklarını ayarlayabildik gibi. Ama şu buralar yani gerçekten olmadı. Bana kalırsa olmadı. Tamam. Şimdi size bunu giydirelim. Bence oldu. Böyle göbeği yine belli oluyor ama en azından <laughs> eskiye göre daha az. Buna da böyle bir şey girdirdik. Şimdi bu bir adam mı? Mı? <laughs> Evet, bir adam. Ama bir adama neler yapıldığını görüyorsunuz. Bu çok büyük bir hakarettir gerçekten. Nedir şimdi bu? Adam çöplükten çıkarılmışa benziyor gerçekten. Yani kemiklerini alıp şimdi. <laughs> Bu benim tanıdığım birisine benziyor. Niyeyse şu an bu yüz falan çok, çok tanıdık geldi bana. Ay. <laughs> Tamam. Şimdi yine sıkıntımız büyük oranda burunda. Orada şimdi yorgan atıp uyumak için yapılan bir yer burası arkadaşlar. <laughs> 8. kıta bulundu dünyada. <laughs> Bu abimizin burnu. Ama düzeldi hemen. Uslu bir burunmuş. Sevdim.
Bize çok zorluk çıkarmadı yani. Önceki ablamızın burnuna göre çok daha kolay yaptık. Ama yine bir burun deliklerinde yine bir şey var. Burun deliklerini biraz gizlememiz lazım abicim. Dudaklara bak yalnız. Dudaktan alınmış buruna verilmiş gibiydi. Şimdi burundan aldıklarımızı birazcık dudağa da nakletmeye <laughs> ihtiyacımız var. Ama bu burun delikleri kapanmıyor. Nasıl yapacağız peki bunları? Biri bana söylesin lütfen. Neyse, onlar da bir zahmet öyle kalsın. Şimdi şöyle yapsak, çene küçülsün abicim, o çene. Gözler <laughs> falan. Bakışlara bak. <clears throat> O bakışlar düzelecek, merak etme. Ay sesim çok gidiyor. <clears throat> Biraz üşüttüğüm için maalesef sesim hafiften böyle gidik gelebilir. <clears throat> Hala gidiyor. Şimdi bir dakika. Hı. Sen kolay oldun ya vallahi. Ay hayır. Şöyle olsun. Onun için beni biraz mutlu ettin ama biraz korkunç bakıyor ya. Abi gariplik var. Dudağından ötürü <laughs> galiba. Dudağımızı ne kadar büyütürsek büyütelim, şuradan büyütmediğimiz sürece bir şey elde edemeyiz. Biraz erkek dudağına benzesin. Yani erkek dudakları bu kadar büyük olmuyor. Bunu hepimiz biliyoruz gerçi, niye anlattıysam şu anda. Bir dakika, bunu aşağı çekebilmiyor muyuz ya? Normalde çekebiliyorduk. O zaman dudağı yukarıya götüreceğiz. Çeneyi de küçülteceğiz mi? Neyse, bence iyi oldu şu anda ya. Yine valla iyi oldu. Kafa genişliği de iyi. Şimdi ona bir tane saç verelim. <laughs> Ne verelim? Şöyle bir şey falan. Ay, şunu verelim. <laughs> Ay, çenesini unuttuk. Bak yine unuttum. Dur, şunlar size geriye gidin. Tamam, oldu bu da. Hah, fizik. Evet, bundaki asıl olay fizikteydi. Hatırladım. <laughs> Aşağıdan bacaklarından sıkmışız da yukarıya fırlamış gibi duruyor şu anda. Yani kaslı gibi de değil gibi de. Burada kasını en zayıf yapmış ama adamda biraz fazla kas var gibi, anlamadım. Ne yapmış bunlar? Yani şöyle biraz dik dursam mı acaba, aşağıya düşecekmiş gibi duruyor.
Ay tövbeler olsun, şu anda adamı düzeltemiyorum. Biraz yemek yedirmek lazım buna. <laughs> Ve biraz spor tabii ki. Fiziğin acilen bir şekilde yani bir yolunu bulup düzeltmeniz lazım. Bunu böyle olmaz yani. Yapabildiğimiz en iyi şey bu galiba. <laughs> Bunun dışında olmuyor, üzgünüm. Buna şöyle bir tişört falan giydirelim. Ama kalın bir şeyler olsa yine aslında iyi olur. Şu falan. Aynen. Sana bunu giydirdim. Bitti. Nokta. Üçüncü kişiliğimize geldiğimiz zaman bunun beni en çok zorlayacak ikinci kişi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten çok ayrı ve farklı. Şu anda 22 dakikada sadece 3 kişi yapabilmem peki. Ama gerçekten zor. Deneyim ve görün. <laughs> Anlatılmaz yaşanır bir şey. Yani şu an yaptığım. Göz bebeklerini yine bir alamadık orada, bir seçemedik yani. Gözleri biraz kısık gibi, biraz hain bakıyor bu. <laughs> Çözemediğim bir olay var yine orada. Biraz küçültüp biraz böyle yukarıya. Aynen. Şunları da böyle bir alttan vursak <laughs> yukarıya gitseler çok iyi olacak. Şimdi bu dudak bayağı büyük. Yani oraya resmen bir sıvı depolanmış. Oo, oo. <laughs> Oo. Şimdi bu yanaklar arkadaşlar, elma yanaklı derler ya. Şu an ta böyle canlı canlı görüyorsunuz. Ta kendisi elma yanaklı bir hanımefendi geldi. Bu yanaklar gitmeli. Neden acaba? Şöyle aynen. Aynen oldu. Dudak yine öne biraz fazla çıkmış. Çeneyi biraz çıkaracağız şimdi. Bir dakika. Ay çok zor gerçekten. Şimdi bir dakika. Bu dudaklar peki bunları ne yapacağız? Bunun kafatası biraz önde sanki, şu gözden yukarısı. Miniso'dan alınan yastıklarla doldurulmuş vaziyette. Şimdi bak, bu burun da zor. Yalan yok, zor yani. Hatta öbürlerinden daha zor bence büyük burunlardan. Çünkü yani burada burun büyütmeye <laughs> çalışıyoruz ama Burnun kendine ait bir kıvrıklığı olduğu için onu yok etmek zor. Yani buradaki asıl mesele o aslında. Şöyle falan. <laughs> Ya of, ne oluyor sana ya? Sende bir şeyler var, çözemiyorum. Hı. Ya oldu gibi biraz. Biraz oldu gibi. Aynen oluyor. Vallahi oluyor. Bence ben burun estetikçisi olmalıyım. <laughs> Beceriyorum. Şimdi yanakları hala büyük ama yanaklarını çözebilmiş değiliz maalesef. Ya hala böyle yüzün bir öne çıkılmış gibi bir hali var. Yüzün hala bir garipliği var. O gitmedi yani, asla gitmiyor şu anda. Şöyle mi yapmak lazım acaba? Kaşı yok bunun. Evet. <laughs> Asıl meseleyi bulduk. Bunun kaşı yok. Buna hemen bir kaş yapmamız lazım. Ay bir dakika. Bunun <laughs> kaşları aşağı bakıyor. İnce bir şey yakışır gibi buna böyle. Biraz daha şu güzeldi bence ama bunun gözü hala biraz büyük bana kalırsa. Ve göz altın, yani şurası biraz açık gibi. Ya bu kadının hala bir gariplik var ama anlayamadım ya. Bir şey var ama asla fark ettirmiyor yani onu. Dudağında mı bir gariplik var acaba? Hayır ya, şu çene fazla küçük. Bir defa yani onu söyleyeyim. Ay yok vallahi bu kadın en fazla bu kadar oluyor herhalde. Heh, birazcık şöyle iyi oldu. Evet, böyle iyi. Şimdi kulaklarını biraz küçülteceğiz ve bitti galiba ya. Vallahi bitti. Yani en fazla bu kadar oluyor <laughs> dediğim gibi. Şimdi bir saç böyle yüzünü falan kapatacak diyecektim ama bu da çok oldu. Şu olsun bence. En azından. <laughs> Ya şu yüzünde şöyle bir yokuş var sanki ya. Olmadı orası.
Biraz bunu da ya, en azından bir önceki adama göre bunun fiziği daha kolay halledilebilir. Şöyle yapalım. Şunları biraz büyütmek lazım. Yüzü bir şeye benzemiyor. Bari vücudunu halledelim. Biraz öne falan. Bunda bir sıkıntısı var. Acaba şu kalçaları, aynen kalçalarda mı var başından beri sıkıntı? Neyse. Bunu da hafiften göbeği, yani bir göbeği sarkmış gibi, bilmiyorum, anlamadım. Bunu da yemek yiyip spor yapması gerekecek. Ama yine de güzel oldu bence şu anda. Buna da elbise giydireceğiz. Saçma sapan bir şey giydireceğiz buna da. Hiç taşımadı. Bir insan bu kadar mı taşımaz? Ona bence şunu falan giydirelim ya. Aynen. Bunu giydirelim. Bununla karar kıldım. Bir de basit bir ayakkabı. Şöyle falan. Aynen. Bu böyle kalsın. Arkadaşlar <laughs> benim maalesef şu anda depolama alanım bittiği için bunları bırakmak zorundayım. Ama eğer bu videoların devamını gelmesini istiyor, bence bunu <laughs> kaydedeyim, sonra devam ederim buna. Ay, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve tekrardan söylüyorum, videomun altına yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.